Ordu Valisi Muammer Erol tarım arazilerinin izinsiz şekilde farklı amaçlarla kullanılmasına karşı önemli bir uyarıda bulundu. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın talimatları doğrultusunda Ordu Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere tüm ilçe belediyelerine resmi yazı gönderildi. Yazıda, tarım arazilerinin imar planlarına konu edilemeyeceği ve tarım dışı amaçlarla kullanılamayacağı açıkça belirtildi. Vali Erol 3194 sayılı İmar Kanunu ve 5403 sayılı Toprak Koruma ve Arazi Kullanımı Kanunu hükümlerine atıfta bulunarak, mutlak tarım arazileri, dikili alanlar ve sulu tarım arazileri izinsiz olarak başka amaçlarla kullanılamaz. Bu açık bir yasa ihlalidir dedi. Tarım arazilerinin ranta değil, üretime hizmet etmesi gerektiğini vurgulayan Erol'un çağrısı, hem belediyelere hem yatırımcılara bir uyarı niteliği taşıyor. Yerel yöneticilerden yasal süreçlere tam uyum beklenirken, üreticiler ise bu kararı memnuniyetle karşıladı. Ordu'da toprağın değeri, artık sadece ürün değil, gelecek için bir güvence olarak da korunuyor.